Allah Celle Celaluhu buyuruyor ayet. Bir takım kullar çıkartacağım. Onlara kimsenin gücü yetmez. Onlar tepelerden diyor, nasıl biliyor musun? Böyle tepelerden yağmur gibi yağacak. Sayısını yalnızca Allah biliyor. Şimdi buradan da acayip bir mevzu çıkacak şimdi. İsa Aleyhisselam az kaldığı için sayılar Tur Dağı'na saklanıyorlar. Sayı az, Yecüc ile Mecüc. Yani sayısı değil ki Allah biliyor. Yani hatta Taberiye Gölü var. İnternetten de görebilirsiniz. Taberiye Gölü. Sabahleyin Yecüc ile Mecüc o gölden geçecekler. O gölden sabah geçen biri akşam geri döndüğünde diyecek ki sabah burada bir göl vardı. Şimdi nereye gitti? Yani Yecüc ile Mecüc o kadar kalabalık bir kavim ki o gölü sadece içerek, içerek kurutacaklar. Yeryüzünde ne bir yiyecek ne bir içecek bırakacaklar. Yeryüzünü tamamen talan edecekler. En son Beytül Makdis dağına gelip diyecekler ki yeryüzündekilerini öldürdük, şimdi gökyüzündekileri öldüreceğiz diyorlar. Ve tamamı oklarını çekip gökyüzüne okları fırlatıyorlar. Allah Celle Celaluhu onların oklarının ucunu kırmızıya boyayıp tekrardan yere indirecek. Yanındakiler Allah Celle Celaluhu'ya dua edecek. Dua. Demek ki mevzu dua. Müminin tek büyük silahı duadır. Allah Celle Celaluhu diyor ki sizin duanız olmasa ben sizi ne yapayım, ne işime yararsınız diyor. Dua edeceğiz. Allah Celle Celaluhu Hazreti İsa'nın duasından sonra Yecüc ile Mecüc'e bir kurt musallat edecek. O kurt onları ensesinden yakalayacak. Yecüc ile Mecüc bir anda hepsi tamamı olduğu yere düşüp ölecek. Tamamı. Ve yeryüzünün tamamı onların leşleriyle kaplanacak. Onların kanlarıyla kaplanacak. Ve yeryüzüne acayip iğrenç bir koku alacak. Çünkü dedik ya sayısını yani belki milyarlar. Yani tepelerden böyle denir ki ayet bu. Tepelerden akacaklar resmen. Hani yani bazen haberlerde görüyorsunuz böyle tsunami oldu nasıl böyle aka aka dağıta dağıta götürüyor. Yecüc ile Mecüc de aynen o şekilde tepelerden akacak. Ve Allah Celle Celaluhu onların leşlerini böyle boyunları deve boynuna benzeyen bir takım kuşlar göndererek hepsinin leşlerini yerden toplayacak. Hepsini. Ve yani Yecüc ile Mecüc'ün sayısını şuradan az çok canlandırın kafanıza. Yani Yecüc ile Mecüc'ün okları ve kalkanları. Burada da başka bir mevzuya giriyorum çok kısa. O zaman hiçbir teknoloji yok. Ne roket, ne füze, ne mermi, hiçbir şey yok. O zamanın teknolojisi kılıç, kalkan, mızrak, ok, yay. Tamam mı? Dedik ya Deccal ve ordusu 70 bin kişilik ordusu elinde kılıçla gelecek. Burada da ne diyor? Onların okları ve kalkanlarını toplayıp yakacaklar. 7 sene. Onların okları, kalkanları yanacak 7 sene. Nasıl bir ordu bu? Nasıl bir sayıdır yani? Buradan az çok böyle bir kafanıza canlandırın Allah'ın izniyle. Ve Allah Celle Celaluhu bir yağmur yağdıracak.
Bir yağmur. Onu koldan tutup Mesut. Koldan tutup şey yapıyor. Ayağını sabit tut onu. Heh, oradan. Aynen. Ve Allah Celle Celaluhu bir yağmur gönderecek. Nasıl bir yağmur? Yeryüzü o kadar çok parlayacak. Hani Nuh Aleyhisselam, Nuh tufanı zamanında nasıl yeryüzünü tamamen su kapladı? Aynen o zaman da o şekilde yeryüzünü pırıl pırıl Hazreti Adem'in mesela denir ki hatta Hazreti Adem dünyaya indiği zaman yeryüzü nasılsa, ne kadar berraksa, ne kadar temizse o yağmurla beraber yeryüzü o hale gelecek.